LeBron James, basketbol sahalarının efsane ismi, kariyerinin derinliklerine inen bir içsel monologda onu ateşleyen itici güçleri ve hayat felsefesini samimiyetle paylaşıyor. İşte onun hikayesi, üçüncü bir gözün anlatımıyla, müziğe ve rekabetin getirdiği o yoğun, kişisel savaşa olan tutkusundan bahsediyor. Onu asıl yoran şeyin çevresindeki herkesin aynı derecede açlık duymaması olduğunu söylüyor. Bazen sadece kendine karşı oynadığın, tüm baskının yalnızca kendinden geldiği tenis veya golf gibi bir sporcu olmayı dilediği anlar olduğundan bahsediyor. Ancak 10 yaşından beri bu baskıyla yaşamaya alışkın. Yaptığı işi sevdiği için, onun için bunun artık baskı olarak bile hissedilmediğini düşünüyor. Basketbol, onun için bir oyundan çok daha fazlası. Büyüdüğü çevrenin onu bir savaşçıya dönüştürdüğüne inanıyor. Rekabetin, kazanmanın ve oyunun ta kendisinin onun için bir tutku olduğunu anlatıyor. Her sezonu bir sinema filmi gibi görüyor ve kendisini o filmin başrol oyuncusu gibi hissediyor. Batman, Black Panther. Tüm kahramanların onun için birer esin kaynağı olduğunu söylüyor. Onu motive eden şey sadece bir sporcu olmak ya da annesini zorlu koşullardan kurtarmak değilmiş. Aynı zamanda babasının yaptığı hataları tekrarlamayacağına dair kendine verdiği bir söz ve çocuklarına kendi sahip olamadığı bir babalığı, rehberliği ve hayat derslerini sunma arzusuymuş. Bir gün çocuk sahibi olduğunda sadece ismini değil, kendi yaşamadığı deneyimleri de ona yaşatmak istediğini, ona bir yol haritası vereceğini ama sonunda seçimi onun yapacağını söylüyor. Yolun sonunda umudunun çocuklarına kendi ayakları üzerinde durabilecekleri kadar çok şey öğretmiş olmak olduğunu belirtiyor. Çocukları için basketbolu bırakmayacağını ama onlar için her şeyi yapabileceğini vurguluyor. Başarının getirdiği en büyük zorluklardan birinin insanların sen değişirken aynı kalmayı beklemesi olduğunu düşünüyor. Özellikle genç yaşta bile başarılı olmanın çevrendeki bazı insanlarda kıskançlık uyandırabildiğini fark etmiş. 18 yaşında draft edildiğinde yetişkin adamlar karşısında bile yüksek seviyede oynayabileceğini bildiğini, ancak bu kadar büyük bir başarıyı hayal bile edemediğini itiraf ediyor. Bunu alçak gönüllülükle ve minnettarlıkla karşılıyor. Ona göre hayatın en iyi öğretmeni deneyim. Kariyeri boyunca oyununun her yönünü, zayıf olduğu alanları post game, orta şut, üçlük, titizlikle çalışarak geliştirdiğini anlatıyor. Kendini oyuna fiziksel, zihinsel ve ruhsal olarak adamış. Yaptığı işin dünyadaki çok az insana nasip olduğunun ve bu nedenle sınırları zorlamak istediğinin altını çiziyor.
Amacının ne olduğunu bilmediğini, umudunun da onu hiç görmemek olduğunu söylüyor. Ona göre o zorluğu ve gerginliği hissetmek, insanın içindeki en iyiyi ortaya çıkarıyor. Rakip sahilde taraftarları susturmanın, kazanma arzusu kadar güçlü bir motivasyon kaynağı olduğunu da itiraf ediyor. Cleveland'a dönüp şehre bir şampiyonluk getirme sözünü hatırlatıyor. Tüm kalbini, kanını, terini ve gözyaşlarını bu yola adadığını, tüm zorluklara rağmen asla pes etmediğini söylüyor. Neden her zaman en zor yolu seçtiğini anlamadığını, ancak Yüce Tanrı'nın ona bunun için güç verdiğine inandığını belirtiyor. Neden ben demek yerine bu yapmamı istediği şey diye düşünmeyi tercih etmiş. Oyuna, takım arkadaşlarına ve en önemlisi kendisine sadık kaldığını vurguluyor. Getirdiği şampiyonluğun, öğrendikleri ve inandığı plan sayesinde geldiğine inanıyor. Kazanmanın veya kaybetmenin istatistiklerin ötesinde bir şey olduğunu düşünüyor. Onun için asıl önemli olan sahada her zaman elinden gelenin en iyisini yapmış olmak. Hayattaki iniş çıkışlarda önemli olanın, kendini nasıl toparladığın ve her seferinde daha iyiye nasıl gittiğin olduğuna inanıyor. Kendisini diğer birçok oyuncudan ayıran şeyin sadece basketbola değil, ailesine, işine ve kendi olmaya olan sadakati olduğunu söylüyor. Bu yüzden finaller serisi rekorları veya tek bir kötü maç onun için asla bir ölçüt olmamış. NBA'de nasıl olunacağını, vücuda nasıl bakılacağını, istikrarın nasıl korunacağını kimse göstermediği için her şeyi kendi kendine yolda öğrenmek zorunda kaldığını anlatıyor. Ancak oyunu asla aldatmadığını, süreci asla kısa yoldan geçmediğini gururla söylüyor. Saha dışındaki mirasının da en az sahadaki kadar önemli olduğuna inanıyor. Memleketi Akron'da açtığı okul, dünya çapında çocuklara ilham verme çabaları, sosyal adalet konusundaki aktivizmi, tüm bunların basketbol istatistiklerinden çok daha kalıcı bir iz bırakacağını umuyor. Günlük işlerine koydukları tutkunun onlara yeterince vizyon aşılayacağını umut ediyor. Kariyeri boyunca hedefleri hep netti. Yılın çaylağı, All-Star, şampiyonluk, MVP, yılın savunmacısı olmak. Ancak hiçbir zaman tüm zamanların sayı rekorunu kırmak gibi bir hedefi olmadı. Onun tek ve en büyük motivasyonu oynanmış en iyi oyuncu olma arzusuydu. Kariyerini yıllar sonra bile insanların binmek için sıra beklediği, birçok inişi çıkışı, dönemeci ve ani hızlanması.
Olan yepyeni bir hız trenine benzetiyor. Midesinin düştüğü, çığlık attığı, nefesinin kesildiği anlar oldu ama her seferinde yeniden binmek istediği bir roller coaster bu. 20 yıllık kariyeri boyunca tüm iniş çıkışlara, sınavlara ve sıkıntılara rağmen her zaman kendisi olmayı başardığını söylüyor. Kimseyi taklit etmek istemedi, kendi yolunu çizmek istedi. Kendine sadık kaldı ve sonuçtan her zaman memnun hissetti. İç şehirlerde büyüyen bir çocukken sistemin aleyhine işlediğini, istatistiklerin onu yenmek üzere kurulduğunu hissettiği anlar olduğunu itiraf ediyor. NBA'de oynamanın, insanlara ilham olmanın hayalini